Yeter abi ya, yeter. Ben bıktım artık. Ben bu annemle babamın kavgalarından yemin ederim bıktım artık. Ben gidiyorum. Ben artık ayrı ülkeye çıkıyorum. Anladın mı? Ayrı.
Tamam, tamam Dilekçiğim bir sakin ol, bir dur bakalım. Bir, bir, bir dakika, bir, bir dur. Yani uçakla okyanus geçerken bu kadar yorulmadım. Ta Amerikalardan kalktım geldim, bir dur. Ama ben psikoloji okudum, psikolog oldum. Bir sakin ol. Bir sakinleş bakalım. Bir uzan şuraya. Hadi kardeşim bir anlat bakalım neler oldu şimdi, neler oldu? O burada çok ağırmış. Şuraya koyayım. Ne oldu söyle.
İbrahim çocukluğumdan beri böylelerdi. Ben artık dayanamıyorum. Sen gittin tabii Amerikalara, ben kaldım onlarla burada. Ya daha cümlenin başında barışıp ortasında tekrar kavga ediyorlar İbrahim ya. Geçen akşam televizyonun bir numaralı tuşuna hangi kanal gelecek diye anlaşamayıp bunun kavgasını yaptılar. İnanamıyorum artık, yeter. Babam da diyor ki onun üstüne, madem bu evde benim sözüm geçmiyor o zaman ben anamın evine gideceğim deyip babaannemin evine gitti.
Anlıyorum, anlıyorum Dilekçiğim. Bilindik şeyler çocukluğumuzdan beri. Ama bak, şunu unutuyorsun. Senin abin yani ben neden psikolog oldum?
Of, annemle babamın kavgaları yüzünden.
Ya peki neden psikoloji okuduktan sonra bir de yüksek lisans yapmak için ta Amerikalara kadar gittim?
Aa, niye olacak? Elin Amerikalısına aşık oldun çünkü.
İşte hayır, o aramızda o, o değil. O değil, o küçük bizim sırrımız, onu söyleme kimseye. Annem ve babam için, ailem için, onların bu kavgalarını düzeltmek, toparlamak için gittim okudum.
Tabii. Tabii tabii oldu. İyi söylemeyeceğim. Sen ne halin varsa gör İbrahim. Ben artık gidiyorum. Ben dayanamıyorum. Annemle dayım içerideler.
Hı.
Anne! Abim geldi. Ben gidiyorum. Sen ne halin varsa gör İbrahim. Ben artık dayanamayacağım ya. Yeter artık.
Kız koşarak ülke terk ediyor ya.
Oğlum mu geldi?
Hah.
Oğlum gelmiş, yavrum gelmiş, anasına gelmiş.
Aa. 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 <laughs> Anneciğim, dayı.
Oğlum gelmiş.
Evet ablam, yeğenim, yeğenim, yeğenim gelmiş.
Vay benim canım oğlum gelmiş, ah canım benim. Uzun yollardan gelmiş, ta Amerikalardan gelmiş. Anasına destek olmaya gelmiş. O ne bilecek anasının başına neler geldi. O hayvan babasının biricik oğlu gelmiş. Anasına destek olmaya gelmiş. Belli ki onun yanında durmaya gelmiş.
İbrahim, anan çok haklı.
Anne bir dur ya. Yeni geldin bir hafriyat kamyonu kadar ağıt döktün üstüme. Bir, bir sakin bakalım, bir dur.
Ablacığım şimdi yeğenim de haklı. Çocuk daha yeni geldi o kadar yoldan. Harfiyat kamyonu gibi dert boşalttın çocuğun üzerine. Biraz sakin ya, haklı herif.
Evet.
Yavrum ben bir şey mi dedim şimdi? Kötü bir şey mi söyledim yani ha? İyi peki tamam ben susayım, ben sus, o babanı tut. Sen o hayvan da olsa o babanı tut, sen babanı tut. Yarın öbür gün ben buradan geçerken şu sehpaya ayağımı takarım, hop düşerim bütün akar beynim buralara, ölürüm ben. Ölümü bile bulamazlar benim. Sen o babanı tut. Ama sen o babanı tut tamam mı yavrum?
Şimdi sevgili yeğenim, gerçekten ablam da burada haklı. Bütün bu saydıkları olabilir ama sen hala Babanı tut oğlum, tamam mı?
Dayıcım, anneciğim bir sakin olun bakalım. Birbirinizi gaza getirmeyin bak. Ben yolda gelirken babamı da aradım. Birazdan gelecek buraya. Konuşacağız, tamam mı? Sadece konuşacağız ve bu meseleyi çözmeye çalışacağız.
Şimdi ablacığım yeğenim de haklı yani. Dur bir eniştemleri gelsin, bir konuşalım, bir anlaşalım. Sen de hemen şey yapıyorsun yani, kusura bak.
Dayı, az sabit dur be.
Oy halacığım gelmiş gülüm gülüm.
Merhaba. Ablacığım.
Ay, benim oğluşum gelmiş.
Baba.
Aslan parçası. Canım oğlum, babanın dramını mı görmeye geldin oğlum? Hey yavrum, gördün mü çocuğum? Baban ne hallere düştü. Koskoca Bilal Koç Yiğit ne hale geldi, gördün mü yavrum?
Koskoca derken? Düşkün maymun kediri King Kong sanırmış Bahadır. Koskoca. Kalk şuradan. Ben oraya geçerim. Şundan ne kadar uzağa gitsem o kadar iyi bana.
Haklısın abla, buyur.
Anneciğim hemen başlama lütfen, bir sakin ol bakalım. Babacığım sen de hayıflanma. Yeteri kadar hayıflanıldı bana. Yeni geldim daha Amerikalardan. Hayıf içinde kaldım burada. Bir, bir durun bakalım, bir sakin olun.
Evet abi hayıflanma. Git annemin evine yerleş mis gibi. Hatta benim odama yerleş. Ben de başka eve giderim. Git git sen annemin evine git. Git abi annemin evine git.
Sus sus! Hayır ya. Hiç kimse bir yere gitmiyor halacığım, hayır. Bakın anne, baba, yıllardır çocukluğumdan beri kavga eder durursunuz. Birbirinizi yiyip bitirdiniz artık. Ben sizin bu kavgalarınız yüzünden psikoloji okudum, kariyer yaptım.
E kötü mü oldu yavrum? Sayemizde bir meslek sahibi olun.
<laughs> Ya bir insanın gülüşü bile gıcık olur mu ya? Ya bir insanın gülüşü kalorifer böceğini anımsatır mı ya? Mide bulantısı, gıcık oluyorum her hareketine. A böyle yapıyorsun, gıcık oluyorum, böyle yapıyorsun, gıcık, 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 gıcık oluyorum.
Sen kendi gülüşüne bak. Sen kendi her güldüğünde o böyle küçük dilin çıkıyor böyle sallanıyor. Zaten boyu da küçük dilin kadar. Sen de o küçük dil. Gıcık oluyorum sana. Sana, sana ne böyle?
Sen benim küçük dilime kurban ol. O benim için küçük ama insanlık için büyük bir dil o.
Konuşma lan, gıcık oluyorum seni gıcık. Sen gıcık.
Tamam, aa, şşt, aa, yeter. Evet, şşt, anne baba, gıçık, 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 içim dışım gıçık oldu, bir durun ya. Bugün benim aldığım üstün eğitim sayesinde bu mesele çözülecek, o kadar.
Çok sevgili yeğenim çok haklı burada.
Nesi haklı canım? Bence mantıklı olan abimin bundan ayrılıp annemin evine yerleşmesi. Abi sen git annemin evine yerleş. Git git annemin evine yerleş. Ben de Marrakeş'e yerleşirim. Orada Türk kadınlarına çok değer veriyorlarmış.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, siz de haklısınız Aysel Hanımcığım. Misal, ben de Maraşlıyım. Bizim orada da kadınımız çok değerlidir. <laughs> Haklısınız. Eh, gençsiniz de yalnızlık zor tabii. <laughs>
Ama nesi zor yalnızlığın ya. Bırak Allah'ını seversen yalnızlık sultanlık sultanlık.
Eh, sultana bak. Çilenin sultanı. <laughs> Ne gıcık, gıcık.
Şişt, tamam, hayır. Şişt, hayır.
Acaba ne?
Aa!
Aa, aa,
Ha!
Topu göstermek yok.
ablacığım.
Anne!
Konuş da göre.
Hele sen sakın hiç oynayın.
Ne?
Hayır.
Hadi konuşsun cesaret
Anne yapma.
Ablacığım.
ediyorsa. Ağzını açsa bize ben bir şey diyorsa.
Sakin olun. Hayır, şişt, kavga yok. Bu evde kavga gürültü olmayacak. Olmayacak.
Ne mümkün oğlum? Abu ananla yaşamak, Orta Doğu'da yaşamak gibi. Hep kavga, hep kavga.
Bak şimdi burada da eniştem haklı abla. Resmen Orta Doğu Savaşı gibi. Ama bunlar hep Amerika'nın oyunu enişte.
Ha, artık seyahat senin evinde aynı yerde yaşamak çok zor aslında. Ne zaman kafamı çevirsem kutuplarda yaşamak gibi. Kafamı çevirem ayı. Her seferinde bir ayı.
Vallahi burada da ablam haklı yani.
Belgesel gibi hayat.
Biraz ayılığım var enişte. Kusura da bakma şimdi.
Dayı, bir dur gözünü seveyim, bir dur.
Efendim.
Bu ne ya? Bindiği taksiye göre siyasi görüşünü değiştiren yolcu gibisin.
Doğru. Doğru dedi o.
Haklıyım değil mi?
Haklısın, doğru dedi.
Bakın, aldığım o yüksek eğitim sayesinde artık kavgalarınızı bitireceğiz. Tamam mı? Ama dediğim her şeyi harfiyen yapacaksınız ona göre.
Ne olacak yapınca? Abu ananla kavga etmeyeceğiz mi?
Evet baba, bu anamla kavga etmeyeceğiniz. Ama dediğim her şeyi yapacaksınız, anlaştık mı? Sadece bana şunu söyleyin, bunu istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Yavrum yani herhalde isteriz de yani kolaydı öyle huzur istemem mi yani?
He sen istiyorsun da ben istemiyorum değil mi? Sen huzur istiyorsun, ben her gün kavga istiyorum.
Ne bağırıyor?
Baba, baba, şşt, tamam.
Bir dakika.
Gıcık, gıcık,
Bağırıyor mu?
Hayır, hayır, baba, hayır,
gıcık.
Araya ben gireceğim artık.
tamam, hayır. Çok rica ediyorum.
Kızsın sen de.
Ben gireceğim.
Bağırmasın.
Tamam, hazırsanız başlayacağız, bir sakinleşelim. Tamam, oturun siz de. Oturun, birinci derece akrabalar oturun. Babacığım gel. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Sizden sadece anneciğim birbirinize hakaret etmeden ilgi göstermenizi istiyorum. Bir selam verin yani, bir hal hatır sorun ama... Ama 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 hakaret etmek kesinlikle yok. Anneciğim gel, tamam mı? Birbirinize ilgilenin, ilgilendiğinizi gösterin.
Selam.
Çok basit. Tek ricam hakaret yok. Anlaşıldı mı? Tamam. Evet, temiz bir hal hatırı sormak olsun. Buyurun.
Ne yaptın?
İyiyim, sen ne yaptın devrem? Hop çomalokko. Ne yaptın ne? Ne yaptın ne? Karşında devre mi var? Biraz kibar ol. Ben kadınım. Kibar ol. Gıcıksın, gıcıksın.
Tamam, tamam. Yok, gel otur, yok.
Kibar ol. Bak.
Hayır, o yok. Hayır, sen otur. Anne! Bu böyle olmayacak. Benim kitaptan bakmam lazım. Dur.
Yalnız burada ben bir devreye girmek istiyorum ablacığım. Enişte ablam çok haklı. Ne yaptın ne öyle asker arkadaşıyla yani selam ver gibi. Öyle değil mi Aysel Hanımcığım?
Vallahi doğru dediniz. Ama tabii insan kırk yıl evli kalınca karısına devrem de der, hacım da der. Ee, bence mantıklı olan abimin annemin evine yerleşmesi. Sen git annemin evine yerleş abi. Git git annemin evine yerleş. Hem annem zaten hacı. Ona hacım da diyebilirsin istediğin kadar.
Aysel Hanımcığım, güzel olduğunuz kadar haklısınız da ne yalan söyleyeyim.
<laughs> Çok hoş vallahi. Çok teşekkür ederim. O sizin haklılığınız.
Rica ederim.
Sizinle de uzun zamandır tanışamadık, görüşemedik. <laughs> Tanımak isterim sizi. Ee, mesela en sevdiğiniz şarkı?
Yani benim en sevdiğim şarkı Orhan Gencebay'dan Bence Sen de Haklısın. <laughs> Ben de sizi biraz tanımak isterim. Sizin en sevdiğiniz şarkı nedir Aysel Hanımcığım?
I like to move it, move it.
Bayılırım.
Kıpır kıpırım, kıpırdak bir kadınım.
Hah, buldum, çok güzel. İkinci aşama, harika. Baba, anneme empati yapacaksın.
Nasıl yapayım lan milletin içinde? Ayıp oğlum.
Ya bu kötü bir şey değil, yanlış anlama. Anne sen de babama empati yapacaksın hemen.
Ya nasıl yapayım? Yapamam, evde yumurta yok.
Ya empati yemek değil. Kendinizi birbirinizin yerine koyacaksınız.
Ha tamam, onu yaparız canım.
Heh, harika. Anne mesela, baban sana nasıl gözüküyor? Yani onu nasıl görüyorsun? Mesela onun işten geldiği bir akşam bize canlandırır mısın? Yani nasıl yansıdığını görmemiz gerekiyor.
Babanı yapayım.
Evet, evet.
Ben, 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 ben sana babanı yapayım. Zamanında anası babası yapamamış. Biz yaparız artık. Ne yapalım? Bak şimdi seni yapıyorum bak.
Çok gıcıksın sen.
Konuşma bak şimdi seni nasıl yapıyorum bak.
Hayır, hakaret yok.
Eniştemi nasıl görüyorsun?
Babanızı yapıyorum.
Bak nasıl görüyor seni.
Of çok yoruldum. Bir dakika pardon, babanızı yapıyorum. Of çok yoruldum ya. Çok yoruldum. Bütün gün çalış çalış yoruldum ya. Sıcak adımı da şuraya çıkarayım. Of şuraya oturayım. Şu ayaklarımı da çıkar. Şu çoraplarımı da çıkarayım. Evin her yerini çorap yapayım. Her yer çorap olsun ondan. Of şuraya oturayım. Of karnımı kaşı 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 kaşı. Sinem! Sinem yemekte ne var? Ne yaptı? Kumanda nerede? Kumanda nerede? Kaşı kaşı göbeğini kaşı kaşı.
Bu kim ya? Bu kim? Hayır ben değilim çünkü. Bu kim kim?
Tıpkısının aynısı. Aa bu da sensin. Aynısı.
Vallahi ablam çok haklı enişte, doğru gözlem.
Dayı bir dur. Bir dur, herkesi haklı buluyorsun. Hakem İvan Bebeği bile haklı bulursun sen, Allah bilir. Bir sakin ol. Hayır öyle bir şey yok. Baba, annem seni böyle görüyor. Yani bu konuyu bir düşünmelisin.
Düşündüm. Ananın gözleri bozuk.
Tamam, sen de annemin bir gününü bir akşamını canlandır. Sen nasıl görüyorsun onu bir görelim.
Yapayım, yapayım çocuğum. Dur sen.
Yapsın,
Ah tamam. Evet.
Aa ne oldu yapamıyor.
Ben olsam mikroskopla gözlerim.
Ay belim bıkkınım kırıldı, belim bıkkınım kırıldı. Ay belim bıkkınım kırıldı. Ne yemek yapsam acaba, ne yemek? Pırasa mı yapsam? Dün de pırasa yaptım. Ondan önceki günde ben pırasadan başka yemek bilmiyorum galiba. Ay tıt tıt tıt. Ay. Ay kolum ağrıyor, ay bacağım ağrıyor. Bu gece olmaz, başım ağrıyor. Ay. Ne yemek yapsam pırasa yapayım. Pırasa, pırasa!
Yalan söyleme. Yalan söyleme, ben daha iki gün önce türlü yaptım.
Kız bırak. Sebze yap, yaptın yaptın, yemin ederim rengim yeşile döndü ya. Kurbağa kermit gibi oldum. Allahsız ya, bir yeter ya. Bir az bir köfte yap ulan.
Vallahi ablacığım eniştem de burada haklı. Hakikaten hep sebze yiyoruz. Azıcık protein bize de girsin canım. Aa.
Bu arada benim köftem de çok güzeldir Bahadır Bey.
Yemin ediyorum diplomamı yırtacaksınız bana. Vallahi psikoloji diplomamı yırtacağım.
Neyse, sakin olmam gerekiyor mesleğim gereği, evet. Bakın, siz birbirinizi sevdiğinizi, birbirinizi sevdiğiniz şeyleri unutmuşsunuz. Mesela en son ne zaman birbirinize birbirinizi sevdiğinizi söylediniz?
Lan ben niye karıma onu sevdiğimi söyleyeyim? Sapık mıyım ben?
Ee, sen git anca o kahvedeki pişteşin Mahmud'a seni seviyorum de tabii.
Bir kere söyledim, bir kere ya.
Bir mi?
Hadi ikidir. Ya geçen okey vurdu üç lira ama hep okey vuruyor. Nasıl söylemeyeyim ya?
Yani söylemeniz gerekiyor. Bunu bilmeniz, düşünmeniz yetmez. Paylaşmanız lazım. Bu kötü bir şey değil. Hadi şimdi ikiniz de birbirinize sırayla birbirinizi sevdiğinizi söyleyeceksiniz. Evet, bekliyorum.
İstersen biz Bahadır Bey'le bir örnek verelim.
Hayır anacığım, hiç gerek yok. Sağ ol.
İlk kez haksızsın sevgili yeğenim. Bence de çok güzel olurdu Aysel Hanımcığım.
Ay utandım vallahi.
Şu köşedeki çay bahçesinde sizi biraz daha utandırtmak isterim doğrusu.
Olur tabii hemen. Nereye gideceğiz?
En sevdiğim mekana, haklının yeri, buyurun.
Beni istediğiniz kadar utandırabilirsiniz. Yeter ki siz utanmayın.
Ay Allah utandırmasın Aysel Hanımcığım.
Şuraya bak. Annemle babamı barıştırayım derken halamla dayımın arasını yaptım. Hangisine enişte diyeceğim ben şimdi? Muallak. Tam bir muamma. Ama siz de bir birbirinizi sevdiğini söyleyemediniz. Vallahi cayacağım ben bu işten ya. Hakikaten diplomumu yırtacağım.
Ama söyleriz nedir?
Heh.
Hiç söylemediğimiz şey sanki.
Söyle babacığım. Ha, hadi. Çok güzel. Bu yeşil ışık harika. Hadi.
Söylüyorum kız, hazır mısın?
Tamam söyle. Üf, neyse.
Seviyorum lan seni hayvan.
Ya ama bu ne ya? Böyle sevgi sözcüğü mü olur? Niye sonuna öyle bir şey ekliyorsun? Ya vallahi yapamıyorsunuz ya. Aman bezdim, ben vazgeçiyorum ya. Olacak gibi değil. Of!
Ben de seni seviyorum kız.
Kız çok özlüyorum ha seni. Davar.
Asıl ben seni özlüyorum. Hayır.
Kız sen olmadan gözüme uyku girmiyor. Camış.
Konuşma mal.
Maymun ya.
Lan konuşma manyak.
Mikrop.
Salak.
Ay davar davar.
Sen konuşma. Al.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz siz? Hangi ara bu hale geldiniz, kaynaştınız, yüzünüzde güller uçuyor böyle bir sevgi kumkumalığı. Bu kitaplarda hiç yazmıyor bu.
Oğlum, senin kitabında yazmaz onlar. Biz kırk senelik evliyiz. Bunlar tuzu biberi artık. Sen onu ilk kavgada ayrılanlara anlat, tamam mı yavrum? Ben bu olmadan, ben bu olmadan yapamam.
Kapat çeneni mal.
Önce sen kapa.
Hayır. Hayır sen kapa.
Yok, sen kapa.
Hayır sen kapa.
Sen kapa.
Lan sen kapa. Ama İbrahim baba
<laughs> Kimse anlamıyor beni.
Sen de bayağı en atmışsın. Vapur gibi olmuşsun.
Var ki yiyorum. Şöyle bakıyorum da nezaket, sen hiç değişmemişsin kuzum. Hatta epey bir güzelleşmişsin. <laughs>
Sağ olun, teşekkür ederim. Fakat tam olarak çıkaramadım kuzum. Siz kimdiniz?